Bazı meyveleri de bulunduruyoruz. Yani yazlık meyveleri. Özellikle hamileler ve aşerenler için e, erik, kiraz, şeftali gibi ürünlerin teminini yapıyoruz. Bu ürünlerin birçoğu genelde yurt dışından geliyor. Bu yüzden fiyatları haliyle biraz yüksek oluyor tabii. Özellikle son dönemde e, ürünler ürünlerin fiyatlarında yaşanan artış erik, kiraz, şeftali gibi e, kış aylarında nadir bulunan ürünleri de etkiledi. Şu anda dört adet eriğin e, fiyatı seksen dokuz T L, kilosu yaklaşık bin altı yüz liraya tekabül ediyor. E, kiraz ise şu anda paketi yüz yirmi beş T L, onun da içerisinde dört adet bulunmakta. E, kirazın kilo fiyatı ise iki bin iki yüz liralarda falan seyrediyor. Onun haricinde e, burada görmüş olduğunuz yaban mersini, e, çarkıfelek, e, pomelo gibi tropikal meyveleri de bulunduruyoruz.
Hamile.
Akşamları tabii iş yerini kapattıktan sonra da e, hamileler için, e, aşerenler için e, telefonlar alıyoruz sıkça. Bu telefonlara eğer elimizde ürünler mevcutsa mümkün olduğunca dönüş sağlayıp iş yerimizi açtığımız zamanlar da oluyor. E, bu şekilde müşterilerimize tabii ki yardımcı oluyoruz.
Orada diyeydin abi, benim adım Mustafa abi, şuradan diye çekmek.
Orayı